Evet, merhabalar. Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Şubat'ın ilk haftası bir sekiz Şubat tarihleri arasında hangi konular gündemleriniz olacak? Enerjiler, Dolunay'ın bu kuvvetli enerjileri hangi konuları gündeminize taşıyacak? Şimdi hep birlikte görüyor olacaksınız. Lütfen odaklanmayı, uyumlanmayı unutmayınız. Aramıza yeni katılan sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, sizler de hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz. Lütfen kanalımdaki videoları haftada iki defa hatta daha fazla izlemenizi tavsiye ediyorum. Vermiş olduğum güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda benimle nasıl bir yolculuğa çıktığınızı ancak kanalımdaki videoları sıkı takip ettiğinizde daha iyi anlıyor olacaksınız. Evet, başlayalım. bir sekiz Şubat. Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçlere hangi enerjileri getiriyor olacak hayatlarına, hangi konuları, gündemleri taşıyacak ve dolunay hayatınızda tamamlanmaya sebebiyet verecek mi? Bazı şeyleri gün yüzüne çıkaracak mı? Ya da sizde nasıl hisler uyandıracak bakalım. Sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler bakalım. Şimdi bir sekiz Şubat sana neleri getirecek hayatında? Evet, haftanın başından itibaren sen dolunayın etkilerini bayağı bir güçlü hissetmeye başlayacaksın görünüyor. Evet, seni bayağı bir etkileyecek. Bakalım hangi konularda nasıl bir etkileşim yaratacak sana. Lütfen takip etmeyi, bildirimleri açmayı, videoyu izledikten sonra beğeni yorumlarınızı kanalıma bırakmayı, YouTube'da hype özelliği aktif, onu da göndermeyi sakın unutmayınız ve kanalı destekleyen, teşekkürler hediyeleriyle, video hediyeleriyle besleyen herkese çok teşekkür ediyorum bu arada. Bu kıymetli destekleriniz için. Evet, sizler de aynı desteği göstermek isterseniz yüreğinize sağlık diyorum şimdiden. bir Şubat tarihi itibariyle sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, dolunayın etkilerini çok güçlü hissetmeye başlayacaksınız. Kafanız tamamıyla karışıyor olacak açıkçası. bir Şubat'ta hayatında acaba kendimle yapmam gereken değişiklikler neler? Kendimi daha güçlü bir pozisyona hayatın içerisine nasıl taşıyabilirim? Ve ayrıca bazılarınızın düşünce yapısında şu olacak. Kendimde fiziksel bir dönüşüm yaratmam gerek aslında ama ne yapmam gerektiğini tam da bilemiyorum. Evimde yapmam gereken düzenlemeler ya da tadilatlar var ama hangisine para harcamalıyım?
Bütçemde özellikle finansal açıdan kendimi güçlendirmem gerekiyor. Önündeki iki bin yirmi altı özellikle Ağustos ayına kadar yapman gereken zaten bu. bir Şubat tarihi sana bunu hatırlatacak. Kafan çok karışık olacak. Sen o gün hiç tahmin etmediğin, hatta planında bile olmayan bir harcamayı yapabilirsin. Almayacağım dediğin ürünü alabilirsin. Boyatmayacağım dediğin saç rengini boyatabilirsin. Yaptırmayacağım dediğin estetik dokunuşu kendine yaptırabilirsin. Tamamen aklın karışık olduğu için bu akıl karışıklığında sen, e, kararsızlıktan kaynaklı aslında, e, biraz da denenmemişi hayatında deneme isteği içerisine gireceksin. Güzelliğe, güzellik ürünlerine, evini güzelleştirmeye ve yaşamını güzelleştirmeye dair çok güçlü fikirler gelecek sana bir Şubat'ta. Ama sen, e, özellikle izleyeceğin yolu ve yöntemi tam bilemediğin için bu anlamda puslu bir yolda kendini yürüyor hissedeceksin. Bir hafta bu etki içerisinde kalacaksınız. Duygusal dünyanızda ekstra harcamalara yöneleceğiniz, bütçenizi aşacağınız bir hafta görünüyor sizin açınızdan. Ayrıca partnerlik ilişkisinde güçlü partneri seviyorum, güçlü partneri hayatımda istiyorum. Ben zaten güzeli de severim, bakımlı insanı da hayatımda isterim. Ama kimi seçmeliyim? Burada gücü ve güçlüyü, güzeli ve güzelleştireni istediğin için aklın o yönden de karışıyor olacak bir Şubat'ta. Gönül dünyanda aslında gücümü de kiminle paylaşmalıyım ya da hayatımı kiminle güzelleştirmeliyim diye de aklın çorba vaziyetinde o gün düşünceler içerisinde olacaksın. Biraz bir Şubat sizde güçlü, sarsıcı değişikliklere yol açacak. Fakat hayatınızı karıştıran, özellikle de bu dolunayda gücü çok fazlasıyla istemek, benimsemek ama nasıl yapacağınızı bilememek duygularını da size yüklüyor olacak. Güçlü görünmek uğruna kendinizde yapmayacağınız şeyleri yapabilme olasılığınızı da artırıyor olacak. Özellikle bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Evet, iki Şubat'a geldiğimizde şimdi iki Şubat sana diyor ki özellikle hayallerinle alakalı konularda biraz daha sabırlı davranman gereken bazı durumlar var. Senin kendi hayatında özellikle son on iki yılının içerisinde şansları ve kısmetleri kaçırdığın dönemler olmuş. Bak iki Şubat sana diyor ki on iki yıl içerisinde hayatına gelen kısmet ve şansları değerlendirememenin bir sebebi de neye sabrettiğine tam karar verememen.
Aslında doğru şeye mi sabrettim? Yoksa ben sabretmemeli miydim ve ödülümü almalı mıydım? Şimdi bu duygular, düşünceler iki Şubat'ta sizinle birlikte olacak. Ve hayat size diyecek ki şanslar ve kısmetler kapınıza gelecek sevgili yengeçler. Fakat sizin burada davranmanız gereken konu şu. Duygularınıza yenilmektense hayallerinizle ilgili sabır testinden geçiyor olacaksınız. Çünkü aslında gönül dünyanıza girmek isteyen kişiler sizlerden talepte bulunacaklar. Evet, şanslar, kısmetler kapıyı çalabilir iki Şubat'ta ama karşılıklı olacak bazı şeyler. Yani senden şunu isteyecek. Bak, güzel bir ilişki yaşamak istiyorum ama sabırlı davranman gerek. Ya da bu ilişki ciddiye gitsin istiyorsan benim şartları iyileştirmem gerek. Bazılarınız açısından bunlar yaşanacak. Bazılarınız da özellikle ikili ilişkilerde, e, diyaloglarınızda hangi tarafın sabırlı olacağıyla alakalı konuyu görüşüyor olacaksınız. iki Şubat'ta hayat size şans kısmetleri bir daha tarafınıza gönderecek. Fakat şu da var. Kiminize bu on iki yıl içerisinde sabrettiği, fedakarlık yaptığı konular üzerinden geliyor olacak. Eğer sen gerçekten bir fil kendi dünyanın içinde kimseye haksızlık yapmadıysan, kimseyi kullanmadıysan, herhangi bir şekilde ihanet etmediysen, menfaat dünyasına gitmediysen, sabırlı davrandıysan, fedakarlıklarından da vazgeçmediysen ödülünü alacaksın en güzel kısmet ve şansla. Sadece bakın, fedakarlık yapanlarla bir ayrım var burada. iki Şubat'ta ayrıca hayat sana bir kısmet getirecek şans, o da şu. Yabancı dille ilgili bir konuda kendi e, konuştuğun dilden hariç hep merak ettiğin ve öğrenmek istediğin şartlar ve imkanlar olsa da yapsam dediğin konu önüne geliyor olacak ve bununla da ilgili e, Şubat'ın sonuna kadar bir evre görünüyor. Şanslı evre olacak. Bunu değerlendirirsen senin için çok olumlu ilişkilerinde de kullanabileceğin ve ayrıca iş kapılarında da kullanabileceğin şansları getirecek görünüyor. Bu dil sertifika programlarına eğilirseniz iyi olur. üç Şubat'a geldiğimizde hayat sana diyor ki sevgili yengeç, bak önünde gerçekten uzun bir yıl var. Bu uzun bir yıl içerisinde kararlı olmalı, karar vermeli, mücadeleye hazır olmalısın. üç Şubat'ta hayatınızda bir karar veriyor olacaklar sevgili yengeçler ve diyeceksiniz ki artık ben ne için mücadele edeceğime ve hakikaten verdiğim kararın da arkasında duracağıma kendime söz veriyorum.
Ve ne için mücadele edeceğime, yani değecek mücadelelere. Polemiklerden ve kavgalardan uzak durarak aslında kararlı olduğunuzu çevrenize de belli ediyor olacaksınız. üç Şubat'ta bir karar alacaksınız. Bu sizin hayatınızın bir senesine yayılıyor olacak. Önce bir buçuk ay bunun mücadelesini yaşayacaksınız. Sonra da hayatınızda bu iki bin yirmi altıda bazı yengeçler yer değiştirecekler, taşınacaklar. Bu belki bir saat, iki saat mesafede bir şehir değişikliğine, hatta ülke değişikliğine kadar gidebilir. Hayatınızda kararlı aşamalara başlangıçlar aslında üç Şubat'ta start verilmiş oluyor. dört Şubat'a geldiğimizde diyor ki hayat sana. Evet, sağlığınla ilgili bazı konuları sen aksattın galiba. Özellikle iki bin yirmi beşin Eylül ayına şöyle bir gidelim. İşte bu iki bin yirmi beşin Eylül ayında sağlık kontrollerinizi ve rutinlerinizi iyi yaptırmadıysanız biraz bu konularda dört Şubat'ta bir tepkimeyle karşılaşacak. Vücudunuz size diyecek ki benimle ilgilen, özellikle, e, hayatında benimsenmesi gereken rutinlerini tekrar geri al. Bu da sizin kendi hayatınızda yapmak istediğiniz iyi gelen kitap okumak olur, iyi gelen eğitim almak olur, iyi gelen egzersizleri hayatınıza almak olur. İşte tekrar bunları diyor ki hayatına alman gerekliliğini hatırlatacak. Şimdi dört Şubat'ta sevgili yengeçlere sen bana iyi geliyordun, sen beni iyileştiriyordun enerjileri gelecek. Birilerine gitmek isteyeceksiniz. Birileriyle iletişime geçmek isteyeceksiniz. İçiniz içinize sığmayacak. O gün çok e, enerjik, çok cesur, çok gözü kara hissedeceksiniz kendinizi ve sizin hayatınıza gerçekten şifayı, iyiliği, güzelliği akıtan kimse ona doğru yöneleceksiniz. Hayat sizden bunu bekliyor olacak. Bir sıçrayış yapma isteği içerisinde olacaksınız dört Şubat'ta ve hayat sana diyor ki iki bin yirmi altının özellikle Eylül ayına varasıya kadar hayatında cesaretini elden bırakmamalısın. Rutinlerini elden bırakmamalısın. dört Şubat'ta özellikle başlattığınız konuların, e, sizin hayatınızı rahatlatacağı evre Eylül ayına doğru götürecek sizi. Sen sana iyi gelene, sen kendi düzenine ve rutinine geri dönüyorsun. Hayatına bir çeki düzen vermen gerekliliği aslında tam da kendini dört Şubat'ta gösterecek. Ya evine çeki düzen gösterirsin, ya manevi hayatına ya da çalışma hayatına. Çünkü burada sen de kendini e, e, korumak eylemiyle, tepkilerini belirtmek eylemiyle e, karşı karşıya kalıyor olacaksın. Çünkü birileri uyaracak seni. Çeki düzen ver artık hayatının içerisinde diye. Geçmişten birileri sizi özleyebilir, görmek isteyebilir, e, görüntülü görüşelim diyebilir ya da bir şekilde e, özleyebilir, kapınıza gelebilir, kapının önünden geçebilir. Bakın bu tarz enerjiler de var. Siz de yapabilirsiniz bunu tabii ki. Biraz da böyle iyileşme ihtiyacınız depreşecek dört Şubat'ta. Ayrıca sadakat terimi gerçekten önemli olduğu için sizin açınızdan sana kendini evin gibi hissettiren ilişkiyi de istiyor olacaksın dört Şubat'ta. Evet. Şimdi beş Şubat itibariyle hayatınızda özellikle evlilik konuları çok gündeme düşecek sevgili yengeçlerin. Bekarlar, aile diyecek ki yeter artık zıpladığın senin, ciddi bir ilişki ve yakın bir arkadaşlık kur ya da kendine uygun bir partner bul. Ya sen bulamazsan biz sana aile tarafından tanıdığımız kişilerden birini ayarlayacağız. Yani böyle bir durum olacak. Ve bekarların aile tarafından gelen özellikle e, babanız sağsa ve babanızla da görüşüyorsanız buradan gelecek olan talep var. Evlen, mürüvvetini görelim, yuva kur, torun sahibi olalım biz de diye taleplerle gelecekler size. Ve yengeçler bu istek içerisinde olacaklar. Fakat yapacağınız evliliği biraz mantık evliliği olarak yapacaksınız siz. Ve diyeceksiniz ki ailemin onayladığı ve ayrıca maddi kaynakları da bana eş olan birisi olsun diyeceksiniz. Bu arada özellikle beş Şubat'ta yakın bağlar oluşturduğunuz kişilerden mutlu haberler geliyor olacak. Birilerinin evlendiği haberini de bu arada alabilirsiniz. İlişkisi olanlar, beraberliği olanlar artık akıl başa gelecek ve diyeceksin ki mutlu olmamız gerek, gelecek planları yapmamız gerek, bir aile kurmamız gerek ve ileri vadeli planlar gündeme geliyor olacak ve burada ev yuva koşulları gündeminde olacak. Artık sen beraberliğini bir üst seviyeye taşımak, hani birlikte aynı evde yaşamak olur, çocuk sahibi olmak istemek olur, evlilik tarihi almak olur. İşte buradaki olayları on günlük zincirde aktif ediyor olacaksın. beş Şubat tarihi itibariyle finansal anlamda ev, yuva ve ev almak konuları gündeminde olacak. Finans senin için çok önemli. Evliliği bir finans merkezi olarak da göreceksin bu arada. Evli olanlardan bahsedelim. Şimdi beş Şubat'ta evli olanlar kendi hayatınızda çocuklarınız ve çocuklarınızın geleceği varsa çocukları olanlar bununla ilgili maddi birikim, yatırımlar ve çocukların geleceği konuşulacak. Ve ev alma. Yani hayal edilen, emekli olunca işte gidelim yerleşelim de şurada yaşayalım ya da çocuklarımızın geleceği için ileri planlar ve hayallerle ilgili yatırımlar yapalım gibi konular olabilir. Evliliğinize daha dönük olduğunuz, maddi koşulları çok konuştuğunuz, özellikle banka, bankacılık ve bankaya gelen paralar ve yatırımlar gündeminizde dönerken bunu ailenizin de mutluluğunu artıracak, hatta ve hatta Planlar, projeler Ekim ayına kadar devam ediyor olacak açıkçası. beş Şubat itibariyle hayatınızda. Şimdi altı Şubat'a geldiğimizde sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler. altı Şubat'ta hayatınızın içerisinde kalabalığa karışmalıyım, daha sosyalleşmeliyim, toplum önüne çıkmalıyım. Evet, popüler olmalıyım, kendimi göstermeliyim, sosyal medyada göstermeliyim, işte güzel fotoğraflar çekmeliyim. Ama şöyle bir durum var. Eğer bir partnerlik ilişkin varsa bil ki burada partnerin tarafından ya çok kıskanacaksın ya da sen çok kıskanacaksın. Yani buradaki ilişkinizle ilgili beraber birlikte fotoğraf paylaşmadığınızdan bile tartışmalar çıkabilir. Neden kendini öne koyuyorsun? Hep niye sen kendini anlatıyorsun? Neden hep sen önde olmak zorundasın? Gibi tartışmalar ilişkilerde zedeleyebilir. Bu zaman içerisinde de özellikle hayatınızda altı Şubat'ta da e, bu ilişki size ızdırap verebilir. Sorguya tabi tutulabilirsiniz arkadaş çevrenizden dolayı. İşte ilişki hayatın nasıl, kimse var mı hayatının içerisinde, hep seni biz yalnız bildik ama sen kimseyi göstermedin bize diyebilirler. Çünkü onlar da açıkçası ya sizin paylaşımınızdan ya da söylemlerinizden bu sonucu çıkaracaklar. Sonra da siz diyeceksiniz ki keşke bu açıklamayı yapmasaydım. Bakın altı Şubat içinde o gün siz bir şey anlatacaksınız birilerine, kendinizi anlatacaksınız ama aslında bilmemeleri gereken bir şey anlatacaksınız kendinizle ilgili, sonra çok pişman olacaksınız. Çünkü kimseye aslında bilmemesi gereken bir şey de anlatıyor olacaksınız. Sonra o da kalabalığa artık e, dönüyor olacak. Kendin için aslında iyi olmayan bir iş görüşmesine bile katılabilirsin. Yani burada baskı ve stres, e, özellikle üst müdürlerinden çalışıyorsan, yönetimden e, biraz böyle despotluk görmek olabilir. E, ama kendini hmm, hırsların ve egon için biraz ön plana çıkartacaksın da bu senin için iyi olmayacak sevgili yengeç. Yani sen o gün aslında bunu yapmasan çok daha iyi olur. Önde ben olayım, kendimi göstereyim, kendimi ifade edeyim. Hani her şeyimi anlatayım, net olsun anlatıyorsun ama bilmemeleri gereken şeyi de anlatıyor olacaksın. Burada ikili ilişkilerinize zarar verebilecek durumları sizin anlatacağınız, yani biraz ağzınızın gevşek olacağı bir gün olacak. Bakın bu da ilişkinize zarar verecek. Bu yüzden de bu tutumu değiştirmelisiniz. Özellikle altı Şubat'ta e, kendi özel cinsel hayatınızla ilgili bilinmesini istemediğiniz şeyleri birilerine anlatabilirsiniz. Boşluğunuza gelebilir. Bu da sizin için hiç iyi olmayacak. Onu da belirteyim. Ve altı Şubat'ta libidonuz aşırı yüksek olacak. Bu libidonuz aşırı yüksek olduğu için ilişkiye girmeyeceğiniz kişiyle bile ilişkiye girebilirsiniz. Sonra da B partnerler birbirini aldatabilirler. İşte bu süreçte de sizin bunu yapmadığınızı, yanlış anlaşıldığınıza dair açıklamalar yapmanız da gerekebilir.
Cinsellikle ilgili konularda disipline edilmesi gereken duyguların fazlasıyla yoğun olacağı, dürtülerinizin sizi o gün e, yanlış yönlendirmesinin muhtemel olduğu bir gün çok dikkat çekiyor özellikle. Şimdi yedi Şubat'a geldiğimizde Dolunay'ın etkileri sana diyor ki bak bazı durumlar yarım kalabilir, ilişkilerin yarım kalabilir. Aslında sen o gün ayrılık bile yaşayabilirsin. İşte bunu e, anlattığım konulardan dolayı olacak bunlar. Ve sen yedi Şubat'ta bir ilişkin yarım kalmış vaziyette yapayalnız geçirebilirsin. Kendini yalnızlaşmış hissedebilirsin. Ee, ama unutma ki bir ilişkinin bitişi bile senin hayrına olacak. Onu da söyleyeyim. E, yalnız değilsin. Sadece yalnızlaştırılmış hissedeceksin. Ee, bir şeyin yarım kalması senin hayrına. İnatçı davranmamalısın yedi Şubat'ta. Ne kadar inat etsen de sen tamamlayamayacağın duyguları yaşıyor olacaksın. Hislerinle ilgili konuda aşık değilsen ilişkiye devam etme. Yani zoraki aile birliği içerisinde sırf ailen onayladığı için bir ilişki zincirine yuvarlanabilirsin. Burada da sonra tek kişilik bir evlilik yaşama durumuna bile gelebilirsin. Ve yedi Şubat'ta hayat diyor ki tamamlaman gereken bir döngü var aslında sana. Şimdi bu dolunay bu hafta sana bunu gösteriyor olacak ama özellikle bundan sonraki dolunayda yani Mart ayındaki bir tutulma var. Orayı işaret ediyor sana. Yalnızlığının sebebini anlayacaksın ve neden yalnız bırakıldığının aslında korunuyorsun bir anlamda. yedi Şubat'ta maddi manevi kendinizi korumanız gereken bir gün. Olmuyorsa bir şeyleri zorlamamanız gereken bir gün. Özellikle de bazı konuları elinizden ipleri bırakmadan yönetmeniz gereken bir gün. Ve yedi Şubat'ta hayatınızda e, biraz böyle irade testinden geçeceksin. Onu da söyleyeyim sana. Çünkü e, bu irade testini başarıyla geçersen döngünü tamamlayacaksın sevgili yengeç. Yani tam olarak istediğin sevgili hayatını, istediğin aşk hayatını, istediğin evliliği yaşayamayışının sebebini senin hayatındaki irade testinden geçtiğini de anlıyor olacaksın bu arada. Korunuyorsun, bilmelisin. Şimdi sekiz Şubat'a geldiğimizde, sekiz Şubat'a geldiğimizde geçen yaz, yani iki bin yirmi beşin yaz aylarında kaçtığın ve görmezden geldiğin konularla ilgili bir video çekmiştim. Bakın hatta birkaç tane sevgili yengeçlere o vurgu geliyor ve diyor ki sen iki bin yirmi beşin yaz aylarında bazı şeylerden kaçtın, görmezden geldin, düzelir diye bekledin, bekledin de bekledin, öteledin de öteledin ama artık olmuyor. Çünkü sekiz Şubat'ta sen yüzleşme yaşayacaksın. Hayat sana diyecek ki hayatını planlı yaşaman gerekliliğini vurgulayacak ve plansızlık yüzünden de sen burada artık bazı şeylerle yüzleşmek zorunda kalacaksın.
Ve sana hayat şunu hatırlatıyor olacak. İki ayın var. Bu iki ay içerisinde kendinle ilgili doğru planlar yapmalısın. Kusurları öteleme. Artık olmazları doldurmaya çalışma. sekiz Şubat sana çünkü bir hodri meydan enerjisi getirecek. Bu hodri meydan enerjisini yapmakta biraz geç kaldın ama neyse, yüzleşeceksin sen. Ve sekiz Şubat'ta hayatının içerisinde diyeceksin ki artık ötelemeyeceğim duygularım var. Görmezden gelmeyeceğim hislerim var. Kimsenin de aslında bana ötelenmiş hissettirmesine izin vermeyeceğim. Yüzleşiyorum duygularımla, yüzleşiyorum hayatımla, yüzleşiyorum kendimle, yüzleşiyorum herkesle. Ve sen aslında başlıyorsun yeni planlarını yapmaya ve bu planlar hayatında iki ay devam edecek. Ama şu var ki sekiz Şubat sana şunu söylüyor. Eğer yüzleşirsen sen planlar erken devreye girecek. Ama sen yüzleşmezsen iki ay sonra bir iki ay daha plan yapman gerekecek hayatınla ilgili. Bunu sana hatırlatıyor olacak. Peki sevgili yengeç, yüksek bir manipülasyon enerjisi içerisinde kalıyor olacaksın bu hafta. Kendinde ruhen her şeyi yapabilir gücü hissedeceksin. Ama manipüle de edileceksin. Yani mış gibi hissedebilirsin. Kuvvetliymiş gibi hissedebilirsin. Seviliyormuş gibi hissedebilirsin. Oluyormuş gibi hissedebilirsin. Ama aslında manipülasyon altında kalabilirsin. Ruhsal çalışmalar yapmanız gereken, kendinize inanmanız gereken, inançlı olmanız gereken ve kendinize inanmanız gereken bir haftadasınız. bir sekiz Şubat haftası sana diyor ki, sözlerin, kullandığın kelimelerin hayatında öyle izler taşıyacak ki, sen bu sekiz gün içerisinde söylediğin sözlere çok dikkat et, sonra bunlar senin kaderin olmasın. Manifestler, olumlamalar ve güzel kelimeler hayatınıza çok güzellikler taşırken eğer ki siz inançsızlıktan da sınanabilirsiniz. Eğer kendinize inanmazsanız tam bir manipülasyon dünyası içerisinde sürükleniyor olacaksınız. Bu arada sözlerden çok etkilenebilir, sözlerden ee, büyülenebilir. Bakın, ama şu var ki sen birilerini aşırı manipüle etmeye çalışacaksın. Olduğundan farklı göstermeye çalışacaksın. Çok büyük vaatler vereceksin. Çok büyük sözler söyleyeceksin. Karşılayabileceğin ve yapabileceğin sözleri söylersen iyi olur. Bak sonra karşılaşmalar burada senin kendi dünyanla olacak görünüyor. Bu yüzden de kendi hayatını yeniden inşa etmek istiyorsan tekrardan bir şans sana geliyor aslında. Biraz testle olacak görünüyor.
Peki sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler bir sekiz Şubat haftasında ne yapmalı ya da neye dikkat etmeliler bakalım. Tam bir ayım var. Bu bir ay içerisinde hayatında, bakın zambaklar genelde e, bahar döngüsü içerisinde. Bazı zambaklar kışın da açabilir ama e, bahar döngüsü içerisinde kendilerini gösterirler. Sana diyor ki bir ayın var hazırlanmak için ama dünyaya küsmemelisin. Yeniden kendini var etme sürecin başlayacak. Bu yüzden de ve sen tekrar misler gibi hayatına tertemiz başlamak istiyorsan bu otuz günü iyi kullanmalısın. Bu otuz gün dünyaya küsmektense kendi hayatını yeniden çiçek açacağın günlere doğru evriltebilirsin. Saflık, temizlik özellikle duygusal açıdan senin için çok önem taşıyacak. Çünkü buradan da incineceksin, bunu da arıyor olacaksın ayrıca. Ve bu yüzden de tam da bu evrede hayatında bu dolunayda bir aylık süren başlıyor sevgili yengeç. Kendi hayatında özlerinden tekrardan aslında doğabilmek için ve kendi duygu dünyanda yine o temiz ve o güzel duyguları yeşertmek için bir imkan tanıyor hayat sana ve tekrardan yapabilme durumunu da önüne getirecek. Umarım görürsünüz ve değerlendirirsiniz. Her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları Güneş yükselen ay burcunuza göre haftada iki defa hatta daha fazla izlemenizi, takip etmenizi, bildirimleri açmanızı ve özellikle de güzel beğeni yorumlarınızla da kanalımı beslemenizi rica ediyorum sizlerden. Ve unutmayınız, hep birlikte söyleyelim. Yeni gelenler de ezberlesinler. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.